Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün meyve ve sebzelerin inanılmaz mucizeleri hakkında konuşacağız. Her derde deva, birbirinden faydalı bitkiler, kürler. Yanımda Doktor Engin İnal var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önümüzde çeşit çeşit yiyecekler var. Hangisinden başlasak?
Hangisinden başlarsanız başlayın, hepsinin bin bir çeşit faydası sizi bekliyor. Seyircilerimize adeta şifa olup yağacağız. Onlara şifalar dağıtacağız. Örneğin soğan. Bakmayın öyle durduğuna. Alerji önleyici, iltihap kurutucu özelliği vardır. Ağız ve göz sağlığına birebirdir. Sağlıklı nefes almanızı sağlar, beyninizi geliştirir. Beyninizi. Patates. Şu gördüğünüz var ya, tam bir cilt bakım ve güzelliği uzmanıdır desek yanılmış olmayız. Cildi güzelleştirir, kırışıklıkları giderir. Ölü ve siyah noktaları yok eder. O zaman ne diyoruz? Patatesle tipsizliğe son.
Oo, evet. Bir telefon bağlantımız var. Merhabalar.
Alo. Merhaba, benim hocama bir sorum olacaktı.
Tabii, buyurun.
Hocam ya, vücudumun yan taraflarında şiddetli ağrım var. Çok acı çekiyorum. Sürekli ağrı giriyor.
Anlıyorum. Böbreğinizin sağ tarafının üst kısmının yan tarafında iki milimetre çapında bir taşınız var.
Aa, nasıl öyle teşhis koyabildiniz uzaktan?
Ben diplomamı bile uzaktan almışım. Uzaktan teşhis mi koyamayacağım? İzin verin de teşhis koyayım yani.
Peki hocam ne yapmam lazım? Bu ağrı geçmiyor.
Evet. Limon ve zeytinyağı karışımı öneriyorum. Elma sirkesini şiddetle öneriyorum. Fesleğen çayını şiddet ve ibretle öneriyorum. Bu karışımlardan herhangi birini deneyin, kullanın. Çok faydasını göreceksiniz efendim. Bacım çok geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Bize bağlandığınız için çok teşekkür ederiz. Biz hep buradayız. Ne zaman isterseniz yine yeniden lütfen bize bağlanın.
Gerçekten harikasınız.
Teşekkür.
Şimdi genel sağlığımız hakkında tavsiyelerinizi konuşalım. Mesela kalbe ne iyi gelir?
Şu var ya şu kan kırmızısı, domates. Öneriyorum ya, öneriyorum. Yiyin arkadaşlar, yiyin.
Mideye,
Mideye zencefil. Çayını yapıp için, fazla abartmayın, çok acıdır.
kulak,
Kulak, mantar.
Göğüs,
Göğüs. Şu greyfurt var ya, şu greyfurt. Göğsümüze adeta bombardıman etkisi yaratacaktır. Göğsümüze çok faydalıdır. Lütfen bunun suyunu sıkın. Kendisini ne yaparsanız yapın ama yiyin.
beyin,
Beyin. Şu cevizler, şu güzelim cevizler var ya, fiyatı pahalı olmasına bakmayın, faydası fiyatından bile daha çoktur. Lütfen bunu da marketten ısrarla isteyiniz.
göz,
Havuç. Tavşanların hayatta vazgeçilmez tek yiyeceği havuçtur arkadaşlar. Demek tavşanların bir bildiği var. Göze birebir.
akciğer,
Şu beyazımsı var ya, sarımsak. İnanılmaz mucizevi etkileri, Tanrı'nın bir şifası adeta. Anti-enflamatuar, analjezik, antisteroid özellikleri vardır. Lütfen her yemeğinizde kullanın. Bunu da marketten alın ya da nereden alırsanız alın, siz bilirsiniz ya.
dalak.
Su. İzin verin de içeyim. Oh be. Adeta da dalaklarım güzelleşti ya.
Gerçekten müthiş.
Artık kimse hastalanmayacak. Hastalığa son.
Peki hocam, bu yiyecekleri birçok insan zaten tüketiyor. Ama görüyorsunuz ki bir sürü hastalık da var. Bunun sebebi nedir?
Evet. Güzel bir soru. Vallahi un, yağ, şeker. Bence bundandır.
Hmm.
Bundan bundan.
Peki bu gıdaların zararları hakkında konuşalım mı?
Hı hı. Hayır, konuşamayız. İsterdim konuşamayız çünkü bu kısma Canan Karatay bakıyor.